Arkadaşlar merhaba. Biz bugün yorulduk. Kahve yapacağız kendimize. Kahve atarken de bir video çekeceğiz. Bir de bardakları sayayım. Kaç tane bardak varmış. 1, 2, 3, 4. 4.
4 kişiyiz değil mi?
Evet.
Hadi o zaman kahveyi yap bize göster.
4 tane mi çekmiş bundan atayım.
Evet, 4 tane at ondan.
1.
1,
Ay bazı ondan. 2.
2 olmadı sanki o.
2.
Evet.
Ay 3 olmalı.
3, 3,
3. 4.
4. Şeker.
Şekerimizi de atacağız.
Evet. 4 tane de şeker.
Ay. Çıkaramadım kaşığını ama.
O zaman elimizdeki deminki kaşıkla yapalım.
Şu kaşıkla yapalım bari.
Hı hı.
Ay. Şöyle. Yapamadım.
1.
1. 2. Ay bekle şunu çıkarayım kaşığı.
İçinde kaşık mı kalmış?
Evet bakın.
<laughs> Evet, aldık.
Ha çıkar. 3.
3.
4.
Yeter. Çok tatlı olmasın. Çünkü daha yanına ne koyacağız bunun?
Ne?
Tabii ki de lokum koyacağız, değil mi?
Evet.
Şimdi 4 fincan su koymayı unuttun.
Arkadaşlar halam yakıverdi. Ben küçük olduğum için ocağı yakamadım.
Evet.
Bir de lokumları ben koyacağım. Birini yiyesim geldi.
Yiyebilirsin hadi. Bir tanesini ye. Lokumları fincanların tabağına koy.
Tane koyayım.
Üçer tane koy.
1, 3.
Kahve sence yavaş yavaş mı pişmeli, hızlı hızlı mı pişmeli Miray? Hı?
Azıcık yavaş pişmeli yoksa ocağımız batar.
Hem ocağımız batar hem de güzel olmaz değil mi kahve?
Evet. Ellerim battı.
Olsun. Dikkat et.
Şöyle yanıma arayayım.
Karışık karışık renklerden.
Aynı koyayım mı?
Koyabilirsin. Sen lokumu çok mu seviyorsun?
Siz?
Ben de seviyorum ama senin kadar çok sevmiyorum.
Şu kadarcık turuncu. Başka...
Kahvelerin yanında su servis edecek misin Miray?
Evet.
Su bardakları nerede? Küçük su bardakları.
Aa, unuttum. Bunları unutmuştum. Şimdi kalktım. Sayalım mı?
Say bakalım kaç tane oldu?
Tamam. 1, 2, 3, 4.
Evet, 4 tane bardağımız, yani fincanımız. 4.
Zaten 4 tane de şeker attık. 4 tane de kahve.
Kim kim içecek?
Sen.
Evet.
Arkadaşlar siz de içeceksiniz.
Ama onlar buraya gelemezler.
Halam da içecek.
Miray, ben kahvenin köpüğünü alıyor muydum? Hatırlıyor musun kahve?
Aa, unuttum.
Sanki kahvenin köpüğünü almayı unuttun. Cezvenin kolunu tutuyoruz önce. Kolunu tutuyoruz ki fincanımız devrilmesin. Şeyimiz, cezvemiz. Sıkı tutuyoruz. Devrilmesin. Bırakmıyoruz.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Hala sen tut.
Ben mi yapayım?
Evet.
Dikkat et. Bakayım.
Sen tut.
Köpüğü oluyor. Ben o zaman bunu tutayım. Sen de koymak ister misin? Hadi bakalım, o köpüğü alıp fincanın bir tanesine koy. Aferin bakayım. Aferin Miray'a. Aynı şekilde bak, böyle böyle yaparsak kahvelerimiz köpüklü olur değil mi? Korkuyor musun bunu yaparken?
Az korktum.
<laughs> Bu korkunç bir işlem değil ki. Ben yardım edeyim mi sana?
Aa, kaçtı.
Bir şey olmaz. Sana yardım edeyim mi?
Bekle.
Benim sana yardım etmemi ister misin? Hadi sana yardım edeyim.
Bekle.
Köpüğünü almıyorsun ki. Şimdi kaynayacak. Sana yardım edeceğim.
Alamadım ki. Hepsini almak çok zor. Sen yardım et.
Tamam.
Arkadaşlar halam katıverdi. Ben katamadığım için bir de köpüklerini halam aldı. Artık bir dahaki sefere. Hoşçakalın.